Hepinize merhaba. Bugün Dentures and Demons'un ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Evet, ilk bölümü çok sardı, çok eğlenceliydi. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Şöyle zaten ikinci bölümümüz açık. Seçtik. Şeytan modundayız. Şöyle başlayalım. İlerlememiz otomatik olarak kaydedilecek. Oyunda her şeyin bir çözümü var. Takıldıysan beynini kullan demiş. Anakloto köşk mühürlendi. Şanslıyım ki burada gizli bir tuzak kapısı var. Burada olmalı. Bunca çalının arasında onu bulamam. Lanet çalılar, onlar olmasa daha iyi görebilirdim. Hepsini sallamam gerek. Onları sallamam gerek. Nasıl yapabilirim? Bir yürüyelim bakalım. Belki buradadır. Yok. Bir de geri gidelim. Bir daha geri gelelim. Lanet yapraklar. Nerede bu tuzak kafası? Küfür etmiş. Etme küfür kardeşim. Buluruz. Uyan şeytan, yardım et bana. Yok et şu çalıları. Küfür küfür küfür. Evet. Şu lanet yaprakları ortadan kaldırmak için bir şey yapmak lazım. Ne yapmak lazım? Küçük bir deprem yeterli olurdu. Yüce şeytan, seni uyandırıyorum. Yerin sallandığını ve şu kurumuş yaprakları ortadan kaldırdığını hissettir. Dinle, yeri sallayacak mısın, sallamayacak mısın? Salla salla. Emir veriyor öyle. Ey aptal surat, ekrana boş boş bakmak yerine şu işe yaramaz aleti sallayacak mısın artık? Bize aptal diyor. Aa, tableti sallayınca oldu. Sonunda, teşekkürler. Evet, içeri bir şey taşıdı. Bir süre sonra biz geliyoruz. Junior biziz. Wow, burayı tekrar görmek garip hissettiriyor. Bu tuzak kapısı mı? Gizli bir geçide benziyor. Umarım her şey için çok geç değildir. Görünüşe göre aşağı inmem gerek. Aşağı gidelim. Güneş tamamen batmasına az kaldı. Acele etmeliyim. Allah Allah. Yılan var bir tane. Tamam, bu yılanla bir etkileşime giremiyoruz. Ayrılamam, korkarım ki Rakat şu anda burada. Biz Rakat'ı yakalama peşindeyiz. Ne taraftan? Böyle kapılar var. Orta kapıdan geçelim mi? Hop. İlk odaya geri döndüm. Ha. Yılanla etkileşim kurabiliyormuşuz. Orada da kobra var. Geçelim şu kapıdan bir. Ve burada bir fare var. Acaba yılana fareyi mi yedirteceğiz? Bıraktık.
Bıraktık. Hop, çıkış yolunu bulmuş muyuz? Ha, bunların peşinden gideceğiz. Bakalım. O bir daha buradan gidiyorlar. Bakalım bakalım. Güzelmiş. Yılana bakın, böyle yılan mı olur ya? Buradan gidiyorlar. Evet. Hoppala. Gidelim bakalım peşlerinden nereye gidiyorlar. Yani bize çıkış yolu bunların peşinden git diyor. Bir daha en sağdaki kapıya gittiler. Fare yolu biliyor galiba. Bizi götürüyor ama. <clears throat> Evet. İlk kapıdan geçtik. Ne kadar kapı var ya, bu ne? Hadi bakalım. Yılan bizi sokmasın da. Bu oyundan her şey beklenir. Hadi bakalım ortadan. Hah, şükür. Ben bunlarla mı gidiyorum? Şurada bir merdiven var. Burada bir şey yok. Bir bakalım. İşte çıkış sonunda. Merdiven çıkışmış. Bu bölmeyi nasıl açacağım? Hadi bakalım. Bu köşkün iç bahçesi olduğunu bilmiyordum. Bilmiyorum. Okuyamıyorum ya. Burada bunlar var. Çirkin bir heykel. Bu neymiş? Şu an geri dönemem. Ne diyor? Şu an geri dönemem. Ragat çoktan kurbanını bulmuş olabilir. Biz Ragat'ı yakalama peşindeyiz. Şöyle şuradan bir yol varmış. Tablo. Ürkütücü bir resim. Bakalım envantere sığacak mı? Tabloyu aldık. Allah Allah. Kapı kilitli. Kulbu kafatası şeklinde. Bir de buradan bir ışık var. Yağmur suyu çatıyı aşındıracak kadar asitli. Değişik. Kapıya baktık. Geri dönelim, bir de en sağa gidelim bakalım. En sağda ne varmış? Bu kurbağaya bir şey yapamıyoruz mu? Allah Allah. Burada bir tane at heykeli var. Dişli bir at heykeli. Burada bir şey var mı? Bir tane daha tablo var. Envantere sığdı. Bir keçi adam heykeli. Ağzında bir oyuk var. Allah Allah. Bu boş bir kova faydalı olabilir. Değişik.
Bir geri dönelim bir daha. Çünkü yapacağımız bir şey yok abi şu anda. Allah Allah. Buraya geldik. Dev bir diş işe yarayabilir. Ben bile güzel bir örnek düşünemiyorum. Nasıl olacak ama? Örnek düşünemiyorum, pardon. Bir tane diş aldık, kova aldık, tablo aldık. Bakalım. <laughs> Görünüşe göre birisi bir tablo çalmış. Kim çaldı acaba? Kesinlikle biz değiliz. Kapıyı açabiliyoruz mu? Dişle zorlasak işe yaramıyor. Kovayı doldurduk. Şimdi biz bunu kapıya dökersek kapı açılır mı? Açılmaz. Hani asitli suydu? Evet, bir de dişi bir atta kullanalım. Bir bakalım. Dişle mesela bir şey yapabiliyor muyuz? Oo, bir tane şey buldu. Takma diş attan düştü. Dişle vurunca. Bir dakika, az önce burada şey vardı. <clears throat> Bunun ağzı boştu. Takma dişi buraya takabilir miyiz? Oo, güzel. Takma diş oraya göreymiş. Tablo var. Bayağı bir ürkütücü bir resim. Ha, burada tablo boşluğu var. Duvardaki levhada şöyle yazıyor. El Grand Caprion. Peki biz mesela bu tabloları buraya bıraksak. Şöyle. Ha, burası açıldı. Burası neymiş? Bir tane kiremit. Bu şey değil mi ya? Şu bizim dışarıdaki şeyin boşluğu. Dışarıda kırmızı şeyler var ya. Bir heykelin üstünde. Ha, şurası. Şunlardan değil mi bu? Evet. Anahtarı niye olmuyor? Aa, oldu. İçeriden kafatası şeklinde bir anahtar çıktı.
Anahtarı da aldık. Gidiyoruz. Anahtar, kapıyı açacağız. Anahtarı da kapının kilidini açtık. Hadi içeri girelim. Burada ne var? Ha, bunun etkileşimimiz var. Heykelin ağzında soğuk bir ceyran geliyor. Levhada şöyle yazıyor. Su kayayı yıkıp geçmek için her zaman bir yol bulur. Nasıl yani? Şimdi mesela bizim bu su kova aşınıp yok olmuş. Suyu ağzımızla mı taşıyacağız biz, bu ne? Ağzımla mı taşıyayım? İğrenç ama madem ısrar ediyorsun. <laughs> Ben şaka yaptım lan. Ağzında niye taşıyorsun? Ağzımızla su mu taşıyacağız? Evet. Guluk guluk diyor. Su var burada. Hıçkırık tuttu ve suyu yuttum. Hay. Hay senin hıçkırığına da ağzına da boğazına da ya. Geri zekalı. Abi ne yapacağız o zaman? Bir şey bulmamız lazım. Ha. Bir heykele asla zarar vermem ama o testiye ihtiyacım var. Şuradaki testiyi aldık. Güzel. Çıktığımız gibi soru işareti yanması tahmin edemezdim bu arada. Şöyle yapalım. Testiyi doldurdum. Mermer asitli yağmura dayanmalı. Bakalım dayanacak mı? İnşallah bizi başka bir yola daha sürüklemez. Evet. Açılıyor mu? Ha, kapı açıldı. İşe yaradığı su bir çeşit mekanizmayı çalıştırmış olmalı. Oo, içeri girdik. Anakloto, korkma, yakında her şey bitecek. Şu malın tipine bir bakın ya. Sevgili kızım, muhteşem bir şeye tanık olmak üzeresin. Şeytan yükseliyor. Sonunda ayini mükemmelleştirdim. Bu sefer başarısız olmayacağım. Bu ilk bölümdeki teyze olan adam. Hani o peruk takmıştı ya. O galiba kaçmış. Sadakatimi ödüllendirecek. Şeytan bunu ödüllendirecekmiş sözde. Hissediyor musun? Bu konutta yaşayan şeytan sonunda uyanıyor. Sonunda güneş battı. Harekete geçme zamanı. Uyan şeytan, bu duvardan yüksel.
Bu ne yapıyor? Ayin mi yapıyor? Dua mı ediyor? Beddua mı ediyor? Bu diyor. Ha, biz buna dokunabiliyoruz. Ben bunu alabiliyorum böyle. Bunu bunun üstüne bıraktım. Ah dedi, öldü. Ne oldu şimdi? Birkaç dakika sonra biz geldik. Lanet olsun, çok geç kaldım. Bir bakalım. Çok şükür sadece bayılmış. İyi kız bayılmış. Bir bakalım bu neymiş? Radak ölmüş. Bu dolabı ne hareket ettirmiş olabilir ki, çok ağır. Eski bir kitap kapağında Anekdato Rahagat yazıyor. Da dahil olmak üzere 5 isim var. Tarikatın üyeleri olmalı. <clears throat> Sesim çok kötü ya. Üyeleri olmalı. İyi peki. Olsun. İnanmıyorum. Dolapta devasa bir parmak izi var. Şaka mı bu? Değişik. Dolapta parmak izi varmış da. Aa, ertesi gün oldu. Biz neredeyiz? Uçan objeler, dev parmak izleri. Sen benimle dalga mı geçiyorsun dedektif? Patron. Bu bizim patronumuz. Biz de dedektif olmuşuz. Evet. Ceketine bakıyorum da sanırım benimle dalga geçiyorsun. Tanığı sorguladın mı? Evet ama hala şokun etkisinde. Her şeyi unutmuş. Bu Junior yani biz. Patron kahretsin, neyse en azından o psikopattan kurtulduk ve dosya kapandı. Junior, korkarım ki bu kadar basit değil. Kitap tehlikeli bir tarikatın varlığı hakkındaki korkularımı doğruluyor. Patron, başlarım senin kitabına. Dosya kapandı ve bu isimleri bir daha duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Junior, nasıl isterseniz. Bizim patron galiba götlek ya. Korkak bu ya. Duymak istemiyorum falan, konuyu kapatma peşinde bu. İşin ardını arkasını incelemiyor arkadaşlar. Patron güzel, seni Felix'in dosyasına atıyorum. Başkanın kedisi yani. Basın o kedi hakkında bir şeyler öğrenmek için gırtlağıma kadar sarılıyor. Sarılsın ama diyorum, bize ne? Kendine iyi bak ve lütfen kurtul o ceketten. Sana ne oğlum ceketimizden? Felix dosyasını incelemeye hiç niyetim yoktu. Bunu söylememe gerek yoktur. Bu arada hala anlamadıysan ben bir dedektif oldum. Biz o olayın üstüne dedektif olmuşuz. Düşündüğün kadar büyüleyici bir iş değil. Sürekli kabusları görüyorum ve alkol bağımlılığım başladı. Bağımlılık demişken Timmy'yi hatırlıyor musun? Timmy bizim ilk bölümde kurtardığımız arkadaşlarımızdan biri.
Evet, ne olmuş bu çocuğa? Selam Timmy, bugün ne yapıyorsun bakalım? Al yiyecek için harca lütfen. Para verdik. Hey, çok teşekkür ederim be kardeşim. Zavallı Timmy beni hatırladığını sanmıyorum. Büyük ihtimalle kendini bile hatırlamıyor. Buna ne olmuş ki? Uyuşturucu bağımlısı mı olmuş? Ne olmuş? Günler geçiyordu ve ben o kitabın bağımlısı olmuştum. Ne yazık ki yazılanlar şifreydi ve anahtarı kelimeyi bilmeden okumak mümkün değildi. Kapakta ismi yazan insanların izini sürmeye çalıştım ama hiç kolay olmadı. Bulabildiğim tek benzerlik beni rahibeler tarafından yönetilen bir okula getirdi. Bir rahibe şüpheli biri olamazdı ama yine de şansımı deneyebildim. Bağlantılı olmalarını ümit eder. Evet. Bölüm 3'e geldik. Kutsal Dağ Enstitüsü. İlerlemeniz otomatik olarak ayrımları. Ama biz burayı biliyoruz. Yani biliyoruz derken yeni bölümün başı. 3. bölüm. Kutsal Dağ Enstitüsü. 4. bölüm, 5. bölüm, 6. bölüm var. Biz şu anda ikinci bölümün sonunda kalalım. Yani bu video için ikinci bölüm yeterli. Bölüm bölüm zaten çekiyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. 3. bölümde görüşürüz.